Sevgili seyirciler, bugün 10 Ekim Cuma başka bir Keeneland yarışlarıyla daha karşınızdayız ki bugün gerçekten Keeneland'da zor 9 koşu var. Son zamanlarda gördüğünüz gibi Keeneland Keeneland'lığını yaptı ve dün altılı ganyanı devretti. Bugün de bu olasılık var mı? Var, yok değil ama daha uygun yarışlar var. Gözümde 9 koşuyu değerlendirdikten sonra aslında iki yarışı iki atla geçebiliyoruz ve bir yarışta banko hakkımızı kullanabiliyoruz. 9 koşunun 3'ünü böyle geçtiğimiz vakit bakalım kurguyu doğru kurabilmiş miyiz? Altılı ganyanı bu şekilde isabet sağlayabilir miyiz? Hep beraber göreceğiz. Hiç vakit kaybetmeden önce hava ve pist durumunu görelim. Kentucky'de, Keeneland'da bugün hava gayet güneşli ama soğuk bir hava var ki dişi atların bu havada bir tık daha iyi koşabileceğini de hatırlatmak isterim. Güneşli olan bir havanın yanı sıra yumuşak olan bir çim pist bizleri bekliyor. Kum pist normal ve hızlı. Bugün için daha çok sürat atlarının başarılı olabileceği bir gün olacağını düşünüyorum. Çünkü dün bu tarz yarışlar mevcuttu. Önde giden atların avantajları biraz daha fazlaydı. Bu zaman geçtikçe daha bu şekilde olacak. Yani front atlar, önde koşan atlar, önde kaçan atlar kazanmak için biraz daha şanslı olacaklar. Hiç zaman kaybetmeden birinci altılı ganyan kuponumuzu isterseniz ekranlara getirelim. Birinci altılı ganyan kuponunda daha önce de söylediğim gibi ilk ayağı 1-5 olarak geçiyoruz. Son ayağı 11'i tek atıyoruz. Onun dışında da diğer ayakları kalabalık tutarak bu altılı ganyan şablonunu oluşturuyoruz ki son ayakta 11 numaralı Safkan'ın aynı zamanda son koştuğu yarışıyla ilgili bir video görüntüyü getireceğiz ki bu videoda aslında atın ne kadar da kazanmaya yakın olduğunu siz de bugün için göreceksiniz. Birinci ayakla ilgili yorumlarımızı birazdan yapmadan önce bu altılı ganyan kuponuna bu QR kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bitalih.com adresine girerek hazır kuponlar bölümünden bu kupona şu an itibariyle ulaşıp ekleme çıkartma yaparak iştirak edebiliyorsunuz. Geçelim günün yarışlarını değerlendirmeye birer birer ki günün birinci koşusu bir starter allowance, yani satış koşusu olmayan bir protected allowance bizi bekliyor ki bu yarışta aslında ilk baktığında göze 3 at denk geliyor ama 3 at içindeki değişiklikler de denk geliyor. Benim favorim burada 1 numaralı Bask isimli safkan olacak ki bu safkanın son yarışına asla aldanmayın derim. Son yarışı bir noktada bariyer dibinden, yani bir starttan çıktığı için orada hapsoldu. Jockey temposunu düşürerek üçüncülüğe düştü. Daha sonra atını dışarı alarak iyi hamleler yaparak koşuyu bitirdi. Ama ben amaya gelmeden önce Bask'la aslında bu koşuda şu kuponlarıma tek atmayı denerdim. Fakat her ne kadar bu kadar problem yaşasa da Bask kendine özgü olmayan hareketler de yaptı bu yarışta. Ne yaptı? Düzlüğe çıktığında aslında kolay bir şekilde atların dışına gelmesi beklenirken ayak değiştirme konusunda ciddi zaman aldı ve bu ayağı değiştirene kadar da gerçekten hücum yapamadı Safkan. O yüzden ben yanına sigorta için bir safkan ekleyeceğim. O da kim? 5 numarayla bu koşuya katılacak olan Shape Note isimli safkan olacak ki bu safkan son iki yarışını Brian Hernandez'le kazanmıştı ki Brian Hernandez'le kazandıktan sonra sakatlanmıştı Brian Hernandez. Yerini çok ilginç bir şekilde Taylor Gaffalione alıyor ki aslında bir önceki yarışta 6 numaralı Turn Up the Trees isimli safkana biniyordu. Ben David Jacobson'u az çok biliyorum. Yarış koşma stilini biliyorum. David Jacobson kolay kolay jokey değişikliğine gidecek bir antrenör değil. Bence burada Taylor Gaffalione 6 numaralı Turn Up the Trees yerine 5 numaralı safkan olan Sharp Note'u tercih etmek istedi ve o yüzden bu değişiklik oldu. O yüzden ben bu koşuyu 1-5 geçerek siz yarışseverlere 6 ayağın ilk ayağında böyle bir başlangıcı ön gördüm. Geçelim günün ikinci ayağına ki günün ikinci ayağı aynı zamanda günün zor yarışlarından bir tanesi. Bugün için zor yarışlarından bir tanesi. Ben her ne kadar 4 atı sizler için değerlendirecek olsam da bu yarışa ciddi kalabalık tutma taraftarıyım. Bu koşunun en şanslı ismi bu koşuya 8 numarayla katılacak olan Chamborichin isimli safkan olacak ki son yarışında Sophie Doyle ile gerçekten çok gerilerde yarışı bitiren safkanın o yarışı çim pistteydi arkadaşlar. O çim pistte Kentucky Downs'ta koştuğu çok ciddi bir yarıştı. Gene de fena bir yarış koşmadı. Sonuncu olmasına rağmen birinciden 9 boy gibi bir fark yedi. Ben bugün sevdiği kum pistte tekrar Sophie Doyle ile döndüğünü gördüğüm bu safkan son işini de Sophie Doyle altında yapmış ve 36, 600'ünü 36 yaparak gerçekten kentel seviyesinde bir iş yaparak bu yarışa hazırlandı. Her ne kadar sabahki ganyanları 1'e 8 olsa da benim favorim 8 numaralı Çam Borçin isimli safkan olacaktır. Bu koşunun ikinci şanslı ismi ise 2 numaralı bu koşuya katılacak olan Blazing Freedom isimli safkan olacak ki bu safkan ilk koştuğu yarışında gerçekten önde koyduğu sert temposuyla sonuna kadar direnip koşuyu kazanan bir safkandı ki o gün üstündeki Taylor Gaffalione'yi tekrar görüyoruz. O gün için Maiden 30 bin dolarlık bir yarışı kazanmıştı. Bugün 40 bin dolara küçük bir artırmayla geliyor satış koşusu olarak. Her ne kadar bu safkanın gene tempo yarışı yapacağını düşünsem de bana göre sert rakipleri olacak. Daha deneyimli rakipleri olacak. O yüzden ikinci sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi ise bu koşuya 4 numarayla katılacak olan Magic Seeker olacak ki bu safkanın ilk koştuğu yarışından sonra yaptığı yarışlar gerçekten birbirinden harikulade yarışlar ki özellikle Indiana Downs'ta yaptığı yarışta koşunun liderliğini alıp sonuna kadar o koşuyu bitirerek kazanması bence gerçekten göz önünde tutulacak bir yarıştı ki son koştuğu yarış Churchill Downs'ta yani çok sert atların yanında koştuğu bir allowance yarıştı. Bana göre o yarışı ölçü almamak gerekiyor. 4 numaralı Magic Seeker burada 3. şanslı safkan olarak kullanılmalıdır diyorum. Koşunun sürprizini 5 numarayla bu koşuya katılacak olan Aşk Henzi isimli safkandan da beklemekteyim. Sol tarafta gördüğünüz gibi altılı ganyan şablonumuz gözüküyor. Bunu QR kodu okutarak ulaşabileceğiniz bir şablon. Aynı zamanda bir tarih hazır onlar kısmında da yer alan bir şablondur. Geçelim günün 3. koşusuna. Günün 3. koşusu bence günün yarışlarını belirleyecek başka bir yarış gibi. Koşuda 10 numarayla katılacak olan Turkish Pistachio benim favori ismim olacaktır ki neden favori ismim olacaktır? Türk at sahibi Gökmen Kaya'ya ait olan bu safkan bence son yarışında jokey'nin gayet laubali binmesinden dolayı yarış içinde etkisiz kaldı. Filelerini toplayıp yarışa neredeyse ortak olmaya hazırlanırken bir anda jokey tarafından ne bileyim hani yavaşlatılarak ya da jokey tarafından kullanarak bir yarış koştu o gün için. Belki o anda jokey bir şey hissetti ama bence çok da iyi bir jokey ride'ı vermedi o gün için. O yüzden bugün yaptığı son işinde görüyoruz Keeneland'da yaptığı 48'lik işi bana göre bu atın fit durumda olduğunu gösteriyor ve ilk sıradan siz yarışseverlere 10 numaralı Turkish Pistachio'yu Ira Ortiz'de önermek istiyorum. Koşunun ikinci şanslı ismi bu koşuya 10.000 lirayla katılacak olan Kilasal isimli safkan olacak ki bir volatile temsilcisi olan bu safkan aslında bu tarz kum pistlerde çok başarılı koşacak bir safkan ki iki yani ayın 20'sinde yaptığı gate'den 47.1'lik işi bence gayet göz dolduruyordu. O günkü yanındaki kampanyaları da kolay hakim oldu. Ben o yüzden bu safkanı ikinci sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi 7 numarayla bu koşuya katılacak olan ve şu anda günün en büyük sürprizlerinden biri olacak pozisyonda olan Girl Name Nikki isimli safkan olacak ki bu safkanın son yarışında Starttan geç çıktığı için yarışın hiçbir yerinde koşuya giremeyen safkan bugün Edward Morales himayesinde daha iyi bir yarış gösterecektir, yarış yapacaktır ki bunu işleri de gösteriyor. O yarıştan sonra yaptığı 848'lik binli bir net ve aynı zamanda son 600 işi bence safkanın fit durumda olduğunu gösteriyor. Sabahki 1'e 20'lik ganyanı sizi aldatmasın. Bu safkan bugün çok farklı bir yarış koşabilir. Kim bu safkan? 7 numaralı Girl Name Nicky isimli safkan. Koşunun sürprizini ise bu koşuya 6 numaraya katılacak olan Amazing Amado'dan beklemekteyim ki pedigriye baktığında çok süratli bir pedigri görüyoruz ama bana göre son yaptığı yarıştaki atların kalitesiyle bu yarıştaki atların kalitesi biraz daha farklı. Bir de son yarışında dikkat ettiyseniz at sol ayağında başladığı yarışı sol ayağında bitiriyor. Hiçbir şekilde aksiyon yapamıyor. Gene de ikincilikten ayrılan safkan o problemi giderilmişse daha iyi bir yarış yapar. Ama o problemi devam ediyorsa ben bu yarışta eksik koşacağını düşündüğüm için bu yarışı kalabalık tuttum. Geçelim günün bir diğer yarışı olan dördüncü koşusuna ki bu koşuda başka bir claim yarışı bizleri bekliyor ki bence günün zor yarışlarından bir tanesi. Özellikle Keeneland'da claim yarışlarında şöyle bir durum mevcut. Keeneland çok kısa bir sürelik yarış programı olduğu için Amerika'nın her yerinden burada yarış kazanmak için atlar geliyor. Ve dolayısıyla bu atlar daha önce hiçbir arada koşmamış atlar olduğundan dolayı bunları handikap etmek ya da bunları birbirleriyle kıyaslamak gerçekten zor oluyor ve o yüzden hiç ummayacağınız atlar koşuları kazanabiliyor ki bu koşuda benim favorim daha çok önde giden bir at olacak. O da kim? 8 numarayla bu yarışa katılacak olan Lobby Savage isimli safkan ki bu safkan şu anda 1'e 20'lik bir ganyanı var ama bu sizi aldatmasın. Daha önce yaptığı yarışlardaki geçtiği atlar Keeneland'da yarış kazanmış atlardı. Bu gözden kaçtığı için bence 1'e 20'lik bir ganyanı mevcut. Julien Leparoux eskiden Keeneland'ın kralı bir jokeydi ama son zamanlarda formu çok kötü. Ama eğer eski günlerini hatırlarsa bence bu safkanı fotoya atabilir. O yüzden günün bomba özelliklerinde olan 8 numaralı Loba Salvage isimli safkanı ben ilk sıradan siz yarışseverlere öneriyorum. Bu koşunun ikinci şanslı ismi 9 numarayla bu koşuya katılacak olan Right On Right On isimli safkan olacak ki Fernando de la Cruz'un sırf bu at için Indiana Downs'tan buraya geldiğini biliyorum ve görüşmemde de şunu söylüyor. Gerçekten atların arasında olmaktan sıkılan bir safkan olduğunu söylüyor. Ama bugün için dış start çektiği ve yarışın daha iyi yerlerde konumlanması gerektiğini de söylüyor bu at için. O yüzden bence dış start avantajı, diğer atların dışından çıkma avantajı bu safkana büyük bir pozitiflik etkileyecek. O yüzden 9 numaralı Right On Right On safkanı, Right On Right On isimli safkan benim ikinci sıradan siz yarışseverlere önereceğim bir safkan. Koşunun sürprizini ise iki safkandan bekliyorum. Kim bunlar? Bir tanesi 7 numaralı Hey Buddy, diğeri de 4 numaralı Call to Cavalry isimli safkan gibi bu iki safkan diğer atların eksik koşması durumunda koşunun sürprizini gerçekleştirebilirler. Geçelim günün diğer önemli koşusu olan 5. koşusuna ki bu koşu 4 atla geçebileceğimiz bir yarış. Benim favorim 4 numarayla bu koşuya katılacak olan Progeny isimli safkan ki Progeny'nin son yarışı dediğim gibi sizi asla aldatmasın. O gün için safkan gerçekten çok sert atlarla koştu. Önlerde tutunamayarak neredeyse yarışı görerek bıraktı diyebiliriz. Bugün için bu uygun grupta ben 4 numaralı Progeny'yi ilk sıradan önermek istiyorum. Koşunun ikinci şanslı ismi ise 7 numarayla bu koşuya katılacak olan Antique Silver olacak ki bu safkan önde koyduğu sert temposuyla gerçekten başarılar elde eden bir safkan. Zaten ekürü, ağırdaş ekürüsü de bu koşudan çıktığı için ben 7 numaralı Antique Silver'ı ikinci sıradan siz yarışseverler için önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi 8 numarayla bu koşuya katılacak olan ve sabah ganyanlarında aslında biraz sürpriz pozisyonda olan Kalta'dan bekliyorum ki bu safkanın son yarışı Valterra pistinde gayet iyi bir yarıştı. Geçtiği atlar dediğim gibi Keeneland'da da başarılı koşmuş bir at grubuydu. Bugün için tekrar sevdiği Keeneland'a gelecek. Niye sevdiği Keeneland'a gelecek? Bugüne kadar koştuğu o bir yarışını burunla kaybetmiş Keeneland'da. Bu mesafede koştuğu 3 yarışın 3'ünü de burunla kaybederek üçüncülük elde etmiş. Yani bu safkan eli kulağında, bence bugün isterse bu yarışı kazanabilecek potansiyeli de var. Koşunun bombasını ise bu safkanların ters koşması durumunda 1 numaralı Simply Complicated'den beklemekteyim ki şu andaki ganyanı 1'e 30. Geçelim günün bir diğer yarışı olan 6. koşusuna ki 6. koşusunda bizim banko ismimiz 11 numarayla bu koşuya katılacak olan <clears throat> Endless Glory olacak ki bu safkanın son yarışı gerçekten çok zor bir yarıştı. Dış starttan çıkmış olmasına rağmen koşuya adapte oluyor ve sonlarda yaptığı etkili ataklarıyla gelip ikincilik elde ediyor. Ben size o yarışın videosunu şimdi izleteceğim. Bu yarışta ne kadar şanslı olduğunu siz de göreceksiniz. Evet, şu anda görüyorsunuz turuncu formayla ta gerilerde izliyorsunuz. 8. ligde şu anda dışarıdan doldurarak geliyor bu safkan. Ki oralarda bu yarışa girme ihtimali bile yok. Şu anda en dıştaki turuncu formalı safkan yükleniyor. Yarışın temposu çok hot. 22.45 geçilen bir yarışta hala bu derece dinçlikle gelebilen safkan bundan önceki periyotta da dışları dolaşarak bu yarışta devam etmişti ki ne kadar büyük dezavantaj yaşadığını görüyorsunuz. Şimdi tekrar ekrana giriyor. Neredeyse koşuyu kazanan safkanı da geçecek pozisyona gelse de yarışın mesafesi yetmiyor. Hatta buradaki atlardan birkaç tanesinde bu yarışta geçiyor. Ben bu safkanı bugün çok daha iyi bir yarış yapacağını, çok daha iyi yerlerde konumlanıp yarışı kazanacağını düşünüyorum. Her ne kadar Jose Ortiz bu safkanı tercih etmese de bence Jose Ortiz bu yarışta zorunluluktan dolayı Strike at Midnight isimli safkana binmekteydi. Çünkü Joe Sharp'la Jose Ortiz'in Keeneland'da bir anlaşması mevcut. Yani bir tercih meselesi değil. Tamamen anlaşmadan dolayı bu safkana biniyordu ki o safkan da bu yarıştan silindi. O yüzden 11 numaralı Endless Glory'yi siz de izlediğiniz üzere ne kadar hoşunuza gitti yarış bilmiyorum ama ben bank olarak değerlendirmek istedim. Koşunun ikinci altılı ganyan kuponumuz ekranlarda gözüküyor. Bu kuponda son ayak daha 10 ve 4 şeklinde geçti. Bu yarışta 11 numaralı Safkan Banko. Diğer yarışları da kalabalık tuttum. Bugün için bu 3 yarış aslında birinci yarış, 6. yarış ve 9. yarışta yatabileceğimizi düşünmüyorum. Bu yarışları 2 at, 2 at ve tek atla geçebileceğimize inanıyorum. Eğer yarış şablonu ya da kurguyu doğru kurmuşsak büyük ihtimal altılı ganyanı da tutturma ihtimalimiz yüksek olur diye düşünüyorum. Geçelim günün diğer yarışı olan 7. koşusuna ki bu yarış altının kaderini belirleyecek yarışlardan bir tanesi diyebilirim ki bu yarışta ilk şanslı isim 2 numaralı bu koşuya katılacak olan Vina Arana isimli safkan. Bu safkanın Avrupa'dan koşup buraya geldiğini hepimiz biliyoruz. Fakat çok uzun süredir de start almadığını biliyoruz. Ama bu tarz atlar büyük yani start almasa dahi bir noktada başarılı koşuyorlar. Bence ağır için bugün için bu safkanın lehine. O yüzden 2 numaralı Vina Arana isimli safkanı ben ilk sıradan siz yarış severlere önermek istedim. Bu koşunun ikinci şanslı ismi 9 numarayla bu koşuya katılacak olan American Favor isimli safkan olacak ki bir Summer Front temsilcisi olan bu safkan son Kentucky Downs'ta yaptığı yarışı da çok parlak bir yarıştı ve çok güzel bir yarış kazandı. Bence Jose Ortiz bugün atı tekrar tercih etmesi benim çok hoşuma giden bir açı. O yüzden Kenny McPeek'le Jose Ortiz'i çok bir arada görmüyoruz ama bu tarz atlarda her zaman bir araya geliyorlar. O yüzden ikinci sıradan 9 numaralı Unmerited Favor isimli safkanı önermek isterim. Koşunun üçüncü şanslı ismi bu koşuya 4 numarayla katılacak olan Chacha Chukka isimli safkan olacak ki Mike Maker'ın Irad Ortiz'i tercih etmesi Flavien Prat yerine aslında bir tercih, bir seçim değil. Bence daha iyi bir tercih. Bu safkan biraz daha sert jokeyleri seviyor. Ülkemizde de aygırlık yapan Clinton temsilcisi olan bu safkan bence ağır pistte de güzel koşacağına inanıyorum. O yüzden 3. sıradan siz yarış severlere önermek istedim. Koşunun bombasını ise 11 numaralı Flatteringli isimli safkandan beklemekteyim ki çok meşhur çaprazlamalardan Justify Galileo çaprazlaması karşımızda. Chad Brown her ne kadar koştuğu 9 atın 5 tanesiyle ikinci olsa da henüz kazanmaya başaramadı. Ama bu safkanla kazanabilir diye düşünüyorum. Eğer çok fazla yeriniz varsa bu koşuya bir de bomba olarak 8 numaralı Anel isimli safkanı eklemenizden taraftarıyım ki yorumlarda bulunmasa da altılı ganyan kuponunuzda yer aldığını siz de görüyorsunuz. Geçelim günün bir diğer yarışı 8. koşuya ki 8. koşu gerçekten bence günün en zor yarışı. Yani günün tartışmasız en zor yarışı. Hangi atı dışarıda bıraksanız kazanma ihtimali var. Ben ilk şanslı isim olarak 11 numarayı 11 numaralı Vinovici'yi görüyorum ki Vino Rosso temsilcisi olan bu safkan son koştuğu iki yarışında da yaptığı üçüncülükler bence gayet tatminkar. Özellikle son yarışında yaptığı üçüncülük sonlarda yüklendiği yarışı kazanabilecek potansiyele girdi ama üçüncülükle kaldı. Tecrübesizlikten bence zarar gördü o gün. Bugün Todd Pletcher, Irad Ortiz ikilisini, Jose Ortiz ikilisini tekrar burada görüyoruz. İlk sıradan bu safkanı öneriyorum ama çok fazla güvenmiyorum. Diğer rakipleri olacak bir yarış bu. 2 numarayla bu koşuya katılacak olan Ambassador Blue isimli safkandan bahsetmek isterim ki bu safkanın yarışları çok parlak olmasa da aslında koştuğu yarıştaki atlar gerçekten çok ciddi atlardı ki bunlardan bir tanesi de Amerika'nın en iyi iki yaşlı olan Ted Noffey isimli safkan ki Ted Noffey'nin arkasına gelen kim varsa 4 sırada hepsi yarış kazandı ve bu da bu safkanların arasında 5. elde etti. Danny Gargan'ın train ettiği bu safkanı ben sürpriz hanesinde siz yarışseverlere öneriyorum. Koşunun bombası ise 3 numaralı Highly Connected'den gelecek diye düşünüyorum. Neden bu safkandan bahsetmek isterim? Bu safkan ilk koştuğu yarışında gerçekten öndeki temponun içinde yarışı kazanabilecek rahatlıkla devam ederken bir anda her ne olduysa yarışı bırakmak zorunda kaldı. Bir şekilde gerilerde kaldı. Ben o gün için bir problem yaşadığını düşünüyorum. Yarış içinde bir problem yaşadığını düşünüyorum. Çünkü sonrasında yaptığı işleri gerçekten çok parlak. 800'ünü 48, 1000'ini 1.01, 1000'ini 1.01, 800'ünü 48 ve 800'ünü 48 olmak üzere gerçekten ciddi işlerle bu yarışa geliyor. Ben o gün her ne yaşadıysa o problemi bugün yaşamaması durumunda koşunun bombasını 30'a 1 ile 3 numaralı Highly Connected isimli safkandan beklemekteyim. Koşunun 4. şanslı ismi ise bu koşuya 9 numarayla katılacak olan bir Tease Love temsilcisi. Tease Authority'den yana kullanacağım ki bu safkanın dördüncülüğü gayet tatminkar. Bugün için daha hazır, daha kondisyonlu bir yarışa geliyor. O yüzden 4. sıradan 9 numaralı Tiz Authority isimli safkanı siz yarışseverlere önermek isterim. İkinci altılı ganyan kuponumuz ekranda duruyor. Sol alttan QR kodunu okutarak bu kupona ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu kupona bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. Orada bu kupona ekleyip ya da bu kupondan at çıkartarak iştirak etme şansınız da mevcut. Geçelim günün en önemli yarışı olan son koşusu grup 2 yarışı olan Sycamore yarışı ki burada çok enteresan bir attan bahsetmek istiyorum. Ve ilk şansı da ona vereceğim. Kim bu? 10 numaralı bu koşuya katılacak olan Ohana Honor isimli safkan olacak ki son koştuğu yarış uzun aradan sonra Kentucky Downs'ta yarım milyon dolarlık Tapit Stakes'ti. O gün bütün yarışı dışarılardan dolanmış olmasına rağmen yaptığı müthiş ataklarıyla koşuyu ikincilikle bitirdi ama ben şunu söylemiştim daha önce. Kentucky Downs'ta kim koşarsa koşsun, sonuç ne olursa olsun Keeneland için çok iyi bir hazırlık yarışı oluyor ve Keeneland'da çok daha iyi yarışlar ortaya koyuyorlar. O yüzden 10 numaralı Ohana Honor şu anda bir altılık ganyanıyla benim ilk şanslı ismim ki bu daha önce bu pistte Keeneland'da bir yarış koşmuş ve onu da kazanmış. En yakın rakibi ise Keeneland'ın abidavisi olan 4 numaralı Utah Beach olacak ki Utah Beach son koştuğu 3 yarışında, Keeneland'da koştuğu 3 yarışında 2 birincilik, 1 üçüncülük elde etmiş bir safkan. Bu mesafede koştu. 9 yarışın 4'ünü kazanmış bir safkan. Gördüğü yarışlardan sonra artık bu yarışa bence fazlasıyla hazır. Geçen sene bu mesafede buradaki ciddi atları geçmişti. Bence 10 numaralı Honor, 10 numaralı Honor, Ohana Honor isimli safkanın en yakın rakibi olacaktır diye düşünüyorum. Tekrar hatırlatarak ikinci altılı ganyan şablonumuz solda gözüküyor. QR kodunu okutarak bu kupona ulaşıyorsunuz ya da bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşıp iştirak edebiliyorsunuz. Zorlu 9 koşuyu siz yarışseverlerle beraber değerlendirdik. Banko ismimizle ilgili son yarış tekrarını da izledik. Umarım hepinize bol şans getirir ve kazançlı bir gün geçirmenizi dilerim. Yarın görüşmek üzere.